Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.
Bu kurutma makinesi. Bu da kudurtma makinesi.
Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok.